Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün de aynı takımdayız.
Evet.
Ama bu sefer challenge yapacağız arkadaşlar. Mesela Messi kaleye alacağız. Donnarumma'yı şeye alacağız. Forvet'e falan. Çağlar ve Erdem de yanımızda. Şimdi Donnarumma'yı ilk bir forvete alalım. Şöyle Victor Baye çıksın. Donnarumma forvet.
Messi kaleci olsun.
Messi kaleci olsun.
Mbappe defans.
Aynen, Mbappe defans. Bu burası.
Pedri buraya gelsin.
Bir forvet olduğu için de şey yapamıyoruz.
Şunu şuraya getir.
Aynen.
Ne olmadı bu?
Ha. Tamam. 90 artı.
Bunun yerine koyma.
Arkadaşlar biz takımı düzenleyip geliyoruz. Arkadaşlar takımımızı
Arkadaşlar takımımız böyle, takımımız böyle, bakalım yenebileceğiz mi? Bir de profesyonel ha. Bari bir tık düşürseydik bari yani.
ne yapalım artık, gireceğiz.
Yani bence
Profesyoneller de içimizden geçecekler ama neyse.
arkadaşlar bence yenileceğiz. Orta seviyeye almalıydık.
Bence de orta seviyeye almalıydık.
Bence de.
Ne yapalım?
Ha, pardon.
Diğer arkadaşlar ama belki diğer maçta orta seviyeye alabiliriz.
Heh. Aynen. İkinci maçı da yaparız belki. Çağlar'la Erdem de burada.
Seslerin duyma.
Başlayalım. Mavi benim, kırmızı Serdar her zamanki gibi.
Hop şuradan kim oğlum? Pedri.
Pedri. Verdi.
Nesta. <laughs> Bu da görmeye değiliz alışık ama neyse.
Nesta.
Hiçbir futbolcu yerinde görmüyoruz şu an.
Evet. İnşallah yeneriz. Verdi.
Ver.
Rüdiger. Rüdiger. Hop. Versene.
Ya ben de yine aynısı oldu ya. Tam yuvarlağa dek getiremedim yine. Şimdi dek getiremedim ama yine de Rüdiger'e bak.
Uzaklaştıralım.
Arkadaşlar çok enteresan bir olay yaşadık. David Alaba'yı sol açığa koyduk. Sonraki
Yok, David Alaba değil.
David Alaba'ydı.
Hayır, David Alaba'yı oyuna almadık.
İşte David Alaba'yı ilk oyuna alacaktık. Sol açığa koyacaktık arkadaşlar. Sol açıkta oynatmayı denedik ama 97 <laughs> kaldı. Biz de onun yerine Pavard'ı oynattık.
Hadi Rüdiger. Ver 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 pas.
Aç Pavard! Pavard!
Aa! Ya açma dışı yerine yanlışlıkla şeye bastım ya.
Çağlar'ın da sesini duyalım. <laughs> Uzun zamandır.
Aynen Çağlar konuş.
Konuşmak istemiyor. Neyse. Ay yemeyelim. Kaleci Messi.
Messi.
Messi kaleci de olur tutar.
Bakalım Messi'nin bugün.
Lan ceza sahası dışına çıktı.
Donnarumma'nın bugünkü ve Messi'nin bugünkü performansını çok merak ediyorum.
Messi ceza sahası dışına çıktı. Hakem vermedi bir de. Orta daireye geldi.
Victor Baia kaleci.
Ver ver.
Kaleci oynatmışız.
İşte ben yaptım.
Allah'ım İki kaleciyle oynuyoruz arkadaşlar. İki kaleci.
Serdar niye çalım deniyorsun? Zaten profesyonel değiliz, takımlarımız kötü. Şunda bile çalım deneme ya.
Ver ver.
Allah'ım ver diyor bir de.
Donnarumma. Hadi Donnarumma. Hadi Donnarumma. Ya ne yapıyorsun sen?
Tamam mı? Çalım deneme.
Ya ne yapıyorsun?
Sen ya Serdar ya.
Bak geri oynayalım ki bak. Şimdi. La Donnarumma ne yaptın öyle?
Süpersin. Süpersin.
Yani ne demek?
Allah'ım ya Rabbim.
<laughs>
Nesta'dan bir çalım. Nesta. Benim gibi olacaksın. Ben girdim mi atıyorum çalımı.
Kylian Mbappe kaptırdı.
Yendik. Au.
Au. Au. Nasıl yedik? Nasıl yedik? Messi kaleci olmazmış.
Ha, yok olurdu.
<laughs>
Ay. Ver ver. Serdar atabilirsin. Ne yaptın? Nereye verdin?
Nesta'ya verdim.
Niye?
Acaba
Hadi.
çalıma girsek?
Ver ver ya.
Çalıma girsek?
Ya ne yapıyorsun? Oraya verilir mi ya?
Çalım bak bak bak.
Pedri ileri koşuyor.
Çalıma girsek neden çalıma girdin diyorsun. Pas versek oraya mı pas verilir diyorsun.
Çünkü hepsine yanlış veriyorsun.
Sen de çok iyi veriyorsun sanki. Bak bak bak.
Evet.
Bak topu alamadı. La Messi!
Lan Messi kaleci olur mu?
Uçladı.
Ne bağırıyorsun Messi'ye? Donnarumma olsa diyeceğiz de.
Yana yana. Ver. Upamecano aç.
Vur. Vur.
Vurdum.
Serdar.
2 saat vurmadı, gördün mü Çağlar? 2 saat.
Başlattım. Hadi alın yiyeceğiz, yemeyelim. Ver. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya Rab. Ha, çok güzel verdi bu sefer.
Ya Pavard'a neden veriyorsun? Ha önündeki adam boş.
Ne bileyim ben. He boş. Boş değil.
Ya boş değilse en azından aşırtma pas gönderiver.
Oo, Kartal'a bak.
Bir de bana laf ediyor o kadar.
Ne?
Oyun planını geç.
Geç.
2-0 yenildik.
Daha ilk yarı.
Neyse. Hadi. Aa, bak şuradan bir atak. Pavard. Ver oğlum.
Oo. Ha.
Ha, bir de bana laf ediyor diyorsun.
Hak et.
Haklıymışım.
Ver.
Evet haklı.
Ver. Ver. Ya ver ya. Ya şimdi laf mı etmeyeyim? Ya şimdi la.
Etme.
La adam göze dönük.
Dene. Hadi.
Ya neden Messi'ye veriyorsun?
Arkadaşlar. Ne verebilirdim? Arkam dönüktü, kaptırırdık.
Şut çek. Hadi lan. Ver. Ya ver ya. Ya ver ya.
Çıktı.
Tam korner.
Korner. Belki.
Belki atarız. Aa Donnarumma.
Serdar.
Efendim.
Açtım. Messi açtık.
Donnarumma atıyor. Upamecano atar mısın?
Messi açtı. Messi kalede değil galiba.
Aa doğru. Messi kaleci tutmamış.
Messi kaleye geçti mi?
Zaniolo lütfen indir. Tamam ama.
Evet.
Hadi. Tamam. Ver.
Ya hayır.
Ya neden vurmuyorsun ya?
Vurdum ya. Ne
Evet.
Yok yok ben Upamecano'ya diyorum.
alaka?
Gördüm orada da. 2 saat boş boş sinekleniyor.
Şöyle ayağını uzatsa gol girecek.
Aynen.
Pedri çok iyi indirdin. Verdim pasını. Rüdiger. Tay oraya verirsin.
Erdem ne yapıyorsun?
Vinicius Junior. Ver. Vinicius'a ver.
Upamecano.
Vur.
Vur vur.
Gol!
Gol! Arkadaşlar Donnarumma! Donnarumma! 2-1 diyor. Donnarumma!
Donnarumma attı.
Oha! Bir tane daha atarsak uzatmalara gidiyor.
Lan hadi. Basacağız gazı arkadaşlar. Yeneceğiz.
Oyun planı diyelim. Hepsi bitmiş hep.
Aynen.
Oha! Hepsi gitmiş.
Piu.
Şimdi ne yapacağız?
Fiu.
Bastoni'yi al. Bastoni'yi al Donnarumma'nın yerine.
Aynen.
Donnarumma'nın yerine Bastoni'yi al.
Şu üçü de çıkarılmalı.
Tchouaméni'yi al.
Ne, kimin yerine?
Şuraya girer mi? Giriyor.
Tamam.
Tamam 77 çok.
Bir de şey al. Burada
Diaby
Yok.
oynamıyordu galiba o. Yok lan oyuncu rolleri de. Onun hepsi 97 gösteriyor.
Şimdi Diaby'nin yerine şey alsak
O da 97 gösteriyor. Ha 75 tamam.
75. Bir de şu Upamecano'yu değiştireceğiz. Onun yerine de yok, Neymar oynar.
Neymar oynar.
Lewandowski oynamaz. Ya ne?
Oynar.
Oha.
Oha. Dur oynuyor. Ha 76 değişiyor.
Ha tamam. Tamam.
İyi mi?
Bir de Nesta'yı değiştir.
Yok gerek yok ya.
Yok, gerek yok mu?
Tamam hadi Nesta'ya gerek yok. Öyle iyi. Devam.
İyi. Arkadaşlar hadi yapacağız.
Af.
Challenge yaptık.
İkinci gole yap.
Atalım, atalım. Bakın arkadaşlar güzel bir değişiklik yaptık diyeceğim ama. Hadi be.
Tamam.
Helalsin.
Hadi.
Ya zaten
Aldın, aldın, aldın. Hayır.
almıştım.
Ama o ikinci golü yemeyecektik ya.
Hareket.
Messi baka kaldı gole. Messi lütfen bu sefer bizim için yap.
Dik Serdar helal. Ver.
Ya hayır.
Tamam.
Tamam.
Ver. Dön. Hadi Bastoni git.
Hayır. Hayır.
Ya.
Hayır.
Vur.
Gol!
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 Arkadaşlar!
Gol!
Gol! Gol! Arkadaşlar Bastoni'ye o kadar mutluyum ki.
Hak
Profesyonelde 70'lik oyuncularda.
Ve 77'den geri döndük. 2 gol attık lan.
Adamlar diyor önceden gülüyordur sonra şaşırıyordur.
Ay! Arkadaşlar çok şaşırtıcı bir olay. Ver. Hadi atalım. Yenelim.
Yenelim.
Hadi.
Rahat yenelim.
Hayır.
Hakem faul hakem hakem.
Tamam.
Dokunma onları faul ver. Ya hakem 5 saat bekledin ya.
Hak la.
Bekle. Bize yapılmış. Bekle, daha da bekle, daha da bekle.
Of.
Daha ne kadar bekleyeceksin avantajı?
Neyse uzatmalar var.
Bruno Fernandes'i aldılar.
Allah'tan.
Penaltılarda da biz yeneriz değil mi Serdar?
Zor iş ama neyse.
Ben bilirim.
Lewandowski.
Hayır, hayır, hayır. Ver ya, hayır.
Dik.
Aferin.
Helal.
Uy.
Açıyorum. Koş.
Ya ne yaptın?
Ya!
Ya nasıl yaparsınız?
Hayır.
Ya oğlum.
Hayır.
Hayır. Hayır hayır. Hayır.
Ya öf ya.
Bir insan düşmana dost, rakibe dost.
Çok kötü.
Serdar.
Ha tamam vur.
Yes. Hadi 90 artı 3'lü atalım.
Aç aç. Hadi.
Açamadım valla.
Bir şey olmaz.
Çok güzel.
Vur.
Ya Levente koş ya.
Hayır. Ya öf. Bir de yeni soktuk seni ha. Bitti bitti.
Levan.
Hakem.
Yemeyelim yeter. Yemeyelim yeter. Bir şey olmaz.
Hak.
Yemeyelim yeter.
Oh Allah'ım.
Oh.
Pedri almasaydı bitiyordu.
Aynen.
Hadi.
Messi de o kalede şey gibi bekliyor. Şimdi söyleyeyim de.
Tamam. Ama penaltılar da işe yarar.
Aynen penaltılar.
Uzatmaları da atlatalım arkadaşlar. Serdar bak, tüm gücünle oyna. Bu çok zor bir iş. Bu yaptığımız çok zor bir iş.
Aynen çok
Bir de profesyonelde. Biz normal takımla şey yapıyorduk.
yeniliyorduk.
Aynen. Bununla beraberiz.
Yenersek
Bence bir de her zaman bununla oynayın.
bir de 4-2 yenilmiştik ha.
<laughs> Çokmuş.
Ama sonra intikamlarını aldık yani, intikamımızı.
Ver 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 Nesta. Nesta gidiyor.
İntikam almadan bırakmayız.
Nesta. Nesta.
Aç.
Hadi hadi aç.
Hadi, hadi Tchouaméni.
Oha ne
Ya.
Ya abi çok bekledi
kadar bekledin kardeşim.
Ben bastım ya.
ya.
Ben bastım.
Çok bekledi, çok bekledi, ben de gördüm.
Hayır, hayır.
Hadi hadi hadi.
Hadi yapın. Hadi Serdar, aferin.
Hadi helal.
Kylian Mbappe'sin ya.
Helal Serdar. Helal.
Hadi devam et.
Hadi.
Devam et.
Hayır Baston, ne yapıyorsun?
Aga be. Biraz umutlanmıştım orada.
Tam ben de
Ver.
verdim. İlerle sakin.
Ya nasıl?
Ne yapıyorsun?
Ne yaptı ben de anlamadım. Bastoni neden neyse dur ver.
Hadi.
Ver bari. Ha, bari ver ya.
Al.
Bu vardı. Alabilirsek çok güzel.
Ver ver.
Ne faulü?
Al.
Kapattı mı?
Kapattı ne?
<laughs> Kapattı. <laughs>
<laughs> Ne kapattı oğlum?
Bir de sen kapatmışsın. Neyi kapattın? Gazozu mu?
Şişimi iyi mi?
Ya hakem bir dur ya.
Artı 0 verdi.
Tamam, artık takıma bir bakalım.
Hepsi ölüyor. Yardım edin dostlar.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Hepsi.
Oo.
Of bitmiş.
Nesta ve Pavard'ı değiştirelim.
Pavard is.
Şey iyi olur mu? Vinicius değiştirelim mi?
Aynen.
Tamam, o üçüncü.
Ama bir tane de defans koy ya. Defansa çok güzel yakışır Bruno. Yo Dybala'yı koy. Dybala daha iyidir.
Aynen Dybala daha iyi.
<laughs> Bakalım Dybala'ya.
<laughs> İşte burada.
Ha.
Helal.
Tamam.
Helalsin Dybala.
Tamam.
Şunu dur bakayım.
Ah oyna.
Yes.
Yes, 74.
74. Nesta yerine yok olmaz.
Şu Nesta yerine de
Sabitzer.
aynen. Oynar mı?
Olur olur.
87 daha. Oo.
Oha 94 gösteriyor.
Şöyle yapsak. Hayır bitti.
94 oldu. Ya 94 oynuyoruz Sabitzer.
Ya hızlıca çıkarmamız gerek onu. Bir daha. Ha.
Tamam. <laughs> Tam 75 oldu. Sabızları daha 87 oluyor bir tek.
O zaman değiştirelim.
37 saniye.
Tam iyi iyi.
36.
İyi değil mi?
Dur dur. Hayır sadece Sabitzer'i şeyle değiştirelim.
Joao Felix oynar mı?
Aynen.
Oynamaz ya.
Başka kalmadı.
70. Tamam hadi. Ne yapalım abi?
Geri dönelim, geri dönelim.
Arkadaşlar ne yapacağız artık? Ancak
Başla. Hadi alalım. Tamam. Ver Serdar.
Hadi.
Tamam.
Hadi.
ben
Hadi. Vur.
Vur.
vurdum. Bekledim.
Yine mi?
Bastoni hadi. Sen kafacı.
Dybala
Defanssın ya.
Ya Bastoni sen kafacı mısındı
indirin.
Hak et.
ya?
Ya bir şey yok ya.
Ya bir şey yok. Hakeme de.
Aga be. Ya şurada bir gol atsak var ya deliririz.
Oy.
Aynen.
Deliririz, deliririz.
Bastoni lütfen yap.
Ya Bastoni sen bizim kafacımızsın ya. Birazcık zıplasaydın. Bu hayatımızın maçı neredeyse.
Sabitzer.
Hayır, hayır, hayır yapma. Aferin Serdar.
Hadi sen hadi.
Adamsın.
Ho.
Oh be. Tamam.
Bu sefer çok iyi zıpladı ama nereye zıpladı belli değil.
Aynen. Yok kötü verdik. Ama arkamızda da oyuncular vardı yani.
Tamam Diaby.
Tamam.
Helal. Ver.
Aç direkt. Hadi koş Bastoni. Allah için koş. Hadi Bastoni. Yap Bastoni. Hepimiz bu gemideyiz.
Gol! Gol!
Hepimiz bu gemideyiz.
Nasıl attık onu? 3-2 misin?
3-2. 2-0'dan 3-2 ne demek ya?
Hak et.
2-0'dan 3-2 ne demek?
86 86 oyuncu yok bir de.
Gol sevinci diyoruz. 2-0'dan 3-2 ne demek?
Bir 4-2.
Hadi direkt yemeyelim gol. Gol yemeyeceğiz, direkt defans, tamam mı? Defansifi alıyoruz.
Al hemen defans.
Defansifi aldım. Ver.
Türkiye sakin ol.
Serdar beklet, tamam mı? Bekletelim. Ver pasını.
Abi orada adam var sanırım.
120 artı bir yemeyelim.
Hayır yemeyelim.
Trevor.
Yes! Yes! Bitti. Bitti.
İşte.
3-2. Hayatımızın maçını verdik.
Hayat.
Yes.
Happy bam.
Çok iyi geçti ya.
Bam bam.
O kadar iyi ki şu an.
Oyuncu derecelerinde Bastoni. Bastoni birinci olmuş.
Uf ama müthişti ya.
Hak.
Abi adamlar 99.
Of. Hak.
Tamam bir maç daha. Arkadaşlar biz bir maç daha yapalım mı? Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dahakine görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bu videomuzu kesinlikle izleyin. Çok güzel bir video oldu.